Dünyada bu haftada yine geniş bir dünya turuyla karşınızdayız. Bu bölümde her zaman olduğu gibi birlikte yine kriz bölgelerine, dünyanın kritik yerlerine gideceğiz. İlk durağımız soykırımın sürdüğü Filistin olacak. Geride bıraktığımız hafta İsrail'in saldırıları aralıksız şekilde devam etti. Ardından İngiltere'ye gideceğiz. İngiltere sokakları geçen hafta aşırı sağcıların gösterilerine şahit oldu. Binlerce göçmen karşıtı sokaklara indi. Müslümanlara ve göçmenlere karşı tepki gösterdiklerini sanan göstericiler sokaklarda karışıklığa sebep oldu. Detaylara birazdan bakacağız. Ve sonrasında Bangladeş'e gideceğiz. Önceki bölümlerde Bangladeş'te başlayan protestoları konuşmuştuk. Protestolar geçen hafta Bangladeş'te hükümeti devirdi. Ülkenin başbakanı hanesini terk etti ve Hindistan'a gitmek zorunda kaldı. Birazdan bakacağız. Batılı ülkeler Afrika'dan hızla çekiliyor. Geride bıraktığımız hafta ABD ordusu Batı Afrika ülkesinde uzun yıllar devam eden varlığına son vererek Nijer'deki son üssünden çekildi. Ardından Nijer'den 2000 kilometre doğuya Sudan'a gideceğiz. Sudanlılar uzun zamandır devam eden bir iç savaşın pençesinde açlık, sıcak ve savaşla mücadele ediyor. Sudan iç savaşın pençeleriyle boğuşurken Kenya, Nijerya ve Uganda gibi ülkelerde artan yaşam maliyetlerine karşı halk sokağa çıktı. Son durağımızsa ABD olacak. Kasım seçimleri yaklaşırken Amerikan siyasetinde tansiyon yükseliyor. Dünyada bu hafta başlıyor. İşgal altındaki Batı Şeria'nın kuzeyinde İsrail dronları iki aracı hedef aldı. Yapılan bombalı saldırı sonucu 5 sivilin kömürleşmiş cesetleri kentteki Tabet Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Geride bıraktığımız hafta işgalci İsrail kuvvetleri Batı Şeria'ya yine baskın düzenledi. En az 30 Filistinli gözaltına alındı. Tutuklamalar Cenin, Nablus, Ramallah, Beytüllahim, Tulkarim, El Halil, Tubas ve Kudüs'te gerçekleşti. Filistin tarafından verilen bilgilerde son tutuklamalarla beraber İsrail ordusunun işgal altındaki Batı Şeria'da 7 Ekim'den bu yana gözaltına aldığı Filistinli sivillerin sayısı 9920'ye yükseldi. Soykırımcı İsrail yönetimi 7 Ekim'den sonra Gazze'li gazeteciler üzerinde benzeri görülmemiş bir baskı oluşturdu. Çatışmaların başlamasından bu yana 39 binden fazla insan hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerin 200'e yakını ise gazeteci veya medya çalışanıydı. Gazze'deki gazeteciler İsrail kara saldırısı esnasında çatışmayı haber yapmaya çalışırken birçok tehlikeyle karşı karşıya kalıyorlar. İsrail'in yıkıcı hava saldırıları, elektrik kesintileri, tedarik sorunları ve birçok sorunla daha baş etmek zorundalar. Koruma, ekipman veya uluslararası destek olmadan dünyaya gerçeği anlatmak için hayati bir öneme sahip olan mesleklerini icra ediyorlar. Her gazeteci katledildiğinde, yaralandığında, tutuklandığında veya sürgüne gitmeye zorlandığında gerçeğin parçalarını kaybediyoruz. İsrail'in Gazze şeridindeki Şati mülteci kampında seyir halindeki bir araca düzenlediği saldırı sonucundaysa El Cezire muhabiri İsmail El-Gul ve kameraman Rami El-Rifi hayatını kaybetti.
Saldırıda aynı zamanda kimliği açıklanmayan bir çocuk da hayatını kaybetti. Bu saldırıyla İsrail'in Gazze şeridindeki saldırılarında hayatını kaybeden basın mensubu sayısı 165'e yükseldi. Netanyahu'nun güvenlik riski olarak görülen yabancı haber ağlarının kapatılmasını istemesi üzerine İsrail kabinesi El Cezire'nin İsrail'de yasaklanması yönünde oy kullanmıştı. İsrailli yetkililerin 5 Mayıs'ta El Cezire'nin Kudüs'teki merkezini kapatması üzerine konu mahkemeye taşındı. Bunun üzerine Tel Aviv'deki bir mahkeme El Cezire'nin 35 günlüğüne yasaklanmasına izin verdi. İngiltere'ye gidelim. Southport kentinde geçen hafta gerçekleşen bıçaklı bir saldırıda 3 kız çocuğu hayatını kaybetmişti. Saldırganın Müslüman olduğu yalanıyla başlayan protestolar büyümeye devam ediyor. Saldırganın Müslüman olduğu yalanı sosyal medyada hızla yayıldı ve aşırı sağcıların sokaklara dökülmesine sebep oldu. Gösterilerde 400'e yakın kişi gözaltına alındı. Onlarca polis yaralandı. İngiltere Başbakanı Keir Starmer bu kargaşaya doğrudan veya internet yoluyla katılanların pişman olacağını söyledi. Starmer devasa sosyal medya şirketlerinden bahsetmeyi de ihmal etmedi. Bu suçun iki büyük sosyal medya şirketi tarafından körüklendiğini söyledi.
And let me also say to large social media companies and those who run them, violent disorder clearly whipped up online, that is also a crime. It's happening on your premises, and the law must be upheld everywhere. That is the single most important duty of government. Service rests on security, and we will take all necessary action to keep our streets safe.
İngiliz Başbakan iki sosyal medya devini suçlarken X ve Meta'dan bahsediyor. Çünkü son günlerde başlayan protestolarda X üzerinden paylaşım yaparak olayları körükleyenler var. Bunların başındaysa Tommy Robinson ismiyle yayın yapan ve gerçek adı Christopher Yaxley Lennon olan provokatör geliyor. Kendisi İngiliz Savunma Birliği'nin kurucu ortağı ve X hesabında yaklaşık 1 milyon takipçisi var. Müslümanları, göçmenleri ve İngiliz polisini hedef alan paylaşımlarını ise İngiltere'den çok uzakta Kıbrıs'tan yapıyor. Yaxley Lennon'ın X hesabı Elon Musk X'i satın almadan önce, yani henüz Twitter ismiyle kullanılırken askıya alınmıştı. Fakat Elon Musk satın aldıktan sonra Yaxley Lennon gibi birçok kişinin hesaplarını tekrar aktif etmelerine izin veren düzenlemeler gerçekleştirdi. Bir hafta içerisinde Birleşik Krallık'ta işler öyle bir noktaya geldi ki Başbakanın konutu olan Downing Sokağı'nda acil toplantı düzenlendi. Aşırı sağcı göstericiler göçmenlere olan nefretlerini dile getiriyorlar.
Ancak İngiliz yorumcular İngiltere'deki azınlık topluluklarına ve özellikle de Müslümanlara karşı gizli bir yabancı düşmanlığının da olduğunu söylüyorlar. Protestoları konuşmuşken Bangladeş'e gidelim. Geride bıraktığımız haftalarda Bangladeş'te yaşanan protestoları masaya yatırmıştık. Şeyh Hasina hükümetinin ısrarcı olduğu kamuda kontenjan yasası Bangladeş sokaklarını karıştırmıştı. Yasaya göre Bangladeş'te bağımsızlık savaşına katılanların ailelerine kamu işlerinde çalışmaları için özel kontenjanlar ayrılıyordu. Yasaya karşı başta öğrenciler ayaklanmıştı. Protestolar büyüyor ancak Şeyh Hasina hükümeti geri adım atmıyordu. Geçen hafta ise haftalardır süren şiddetli protestolar sonucunda Başbakan Şeyh Hasina görevinden istifa ederek ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Binlerce kişi başbakanın resmi konutuna baskın düzenledi. Hindistan medyasına göre Başbakan Şeyh Hasina konutundan ayrılıp helikopterle Hindistan'a indi. Hindistan Başbakanı Narendra Modi hükümetinin de Bangladeş hududunda yüksek alarm durumu ilan ettiği duyuruldu. Bangladeş Ordu Komutanı General Vakar Uzzaman, Başbakan Şeyh Hasina Vecid'in resmi konutundan ayrılmasının ardından basına açıklama yaptı. Yerel basına göre ülkede geçiş hükümeti kurulacağını duyuran Vakar Uzzaman, gösterilerin ve şiddet olaylarının durulması halinde sıkı yönetime gerek kalmayacağını belirtti. Başkent Dakka'da göstericiler Bangladeş'te ordunun açıklamasının ardından kutlama gösterileri gerçekleştirdiler. Batılı ülkeler Afrika'dan hızla çekiliyor. Geride bıraktığımız hafta ABD ordusu Batı Afrika ülkesinde uzun yıllar devam eden varlığına son vererek Nijer'deki son üssünden çekildi. Geçen sene Nijer'de gerçekleşen askeri darbeden sonra Amerika'nın bu Afrika ülkesinde istenmediği açık şekilde ortaya çıkmıştı. 15 Eylül'e kadar çekilmeyi kabul eden Amerika, Nijer'deki son askerlerini de kargo uçağıyla ülkesine çekti. Nijer'in yanı sıra son 2 yılda Mali ve Burkina Faso'da askeri darbeler gerçekleşti ve bu darbelerin yayınladıkları ilk emir yabancı askerleri topraklarından kovmak oldu. Şimdi ise Nijer'den 2000 kilometre doğuya Sudan'a gidelim. Sudan halkı uzun süredir devam eden bir iç savaşın pençesinde açlık, sıcak ve savaşla mücadele ediyor. 2023'ün Nisan ayında Sudan ordusu ve Hızlı Destek Kuvvetleri arasında başlayan çatışmalar ilerleyen aylarda acımasız bir iç savaşa dönüştü. Bir yanda Sudan ordusu komutanı Abdülfettah el-Burhan, diğer yandaysa paramiliter Hızlı Destek Kuvvetleri lideri Hamdan Dagalo. Bu iki grubun mücadelesi Sudan'da yaşayan milyonlarca insanın yerinden edilmesine, binlercesinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. İç savaştan önce ise Sudan zaten bir insani krizin içerisindeydi. Uzun vadeli siyasi istikrarsızlık ve ekonomik baskılar ortaya 15,8 milyon insanın insani yardıma muhtaç olduğu bir manzara çıkarmıştı.
İç savaş her yönüyle yaşamanın çok zor olduğu bu topraklardaki durumu daha da kötüleştirdi. Şu anda Sudan nüfusunun yarısından fazlasının, yani yaklaşık 25 milyon insanın insani yardıma ihtiyacı var. Sudan artık dünyanın en fazla yerinden edilmiş insan sayısına sahip ülkesi konumunda. 7,2 milyondan fazla kişi evlerini terk ederek ülke içinde ve dışında sığınmacı olarak yerleşti. Çatışmaların Sudan'ın ekmek ambarı olarak bilinen El Cezire eyaletine yayılmasıyla 500 bin insan daha yerinden edildi. Sudan'da çatışmalar yayılmaya devam ederken insani yardım erişimi daha sınırlı hale geldi. İnsani yardım aktörlerine yönelik yoğun şiddet ve hareket kısıtlamaları özellikle ihtiyaçların en yüksek olduğu Sudan'ın güneyinde yardımların gitmesini engelledi. Jeopolitik gerginliklerin artmasıyla Sudan'da yaşananlar çok daha az görülmeye başlandı. Ancak bu ülke dünyanın en büyük insani krizlerinden biriyle boğuşuyor. Sudan iç savaşın pençeleriyle boğuşurken Kenya, Uganda ve Nijerya gibi ülkelerde artan yaşam maliyetlerine karşı halk sokağa çıktı. Uganda'nın başkenti Kampala'da hükümet karşıtı gösteriler yaklaşık bir aydır devam ediyor. Uganda'yı neredeyse 40 yıldır yöneten devlet başkanı Yoweri Museveni göstericilerin ateşle oynadıklarını söyledi. Kampala'da gerçekleşen protestolarda çok sayıda öğrenci gözaltına alındı. Kenya'da da uzun süredir benzer gösteriler var. Nairobi'deki göstericiler Başkan Ruto'nun istifasını isteyen sloganlar attı. Protestocular ülkenin ana havalimanı olan Jomo Kenyatta Uluslararası Havalimanı'na yürümeyi planlamıştı. Ancak yürüyüşün olup olmayacağı henüz belli değil. Protestolar vergileri artırmayı öngören bir yasa tasarısına karşı olarak başlamıştı. Ancak daha sonra reform ve hesap verebilirlik çağrılarına dönüştü ve şimdi de Ruto'nun istifasını talep ediyorlar. Protestolar Ruto'nun Afrika'nın en büyük ekonomilerinden ve en istikrarlı ülkelerinden biri olan Kenya'nın Cumhurbaşkanı olmasından bu yana karşılaştığı en büyük zorluk oldu. Son durağımızsa Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'da Kasım seçimleri yaklaşıyor. Geçen hafta Demokratların başkan adayı Kamala Harris 5 günlük oylama sonucunda aday olmak için yeterli oy sayısına ulaştı. 59 yaşındaki Harris Kasım ayında yapılacak seçimleri kazanırsa Amerika'nın ilk kadın başkanı olacak. Bir yanda Demokratlardan Kamala Harris, diğer yandaysa Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump. Kasım seçimlerinden önce iki rakip aday televizyonda karşı karşıya gelecek. Fakat görünüşe bakılırsa Trump geri adım atıyor. Trump 10 Eylül tarihinde yapılacak tartışmaya ilişkin anlaşmasının Demokrat Başkan Joe Biden'ın adaylıktan geri çekilmesiyle beraber sonlandırıldığını söyledi. Trump 4 Eylül'de Pensilvanya'da Fox News kanalına Biden'la yaptığı tartışmaya benzer dediği kurallarla çıkacağını, ancak tartışmanın boş bir stüdyo yerine bir saha dolusu insan önünde yapılacağını söylüyor.
Harris, cumartesi günü yaptığı açıklamada Trump'ın yayıncı kanalın ve tartışma tarihinin değiştirilmesi teklifini reddederek herhangi bir zaman ve herhangi bir yer ifadesinin belirli bir zaman ve belirli bir güvenli alana dönüşmesi ilginç. 10 Eylül'de daha önce anlaştığımız yerde olacağım. Trump'ı da orada görmeyi umuyorum ifadelerini kullandı.